Evet arkadaşlar, mırktaşlar, merhabalar efendim. Fırıldak, Fırıldak, bir merhaba demek ister misin anneciğim? Ha? Merhaba dedi, gördünüz mü? Benim çocuğum size. Evet, saraydan selamlar, sevgiler herkese. Bugün pazar, bir uzun video paylaşalım dedik. Ondan sonra fırıldağımız Minnoş Sokak'ta. Minnoş Sokağımızı belki özlemişsinizdir. Şöyle bir bakalım. Bakın orada ev yapıldı, bitmek üzere. Tam bitmedi de bitmek üzere. Evet, inşaatımız böyle devam ediyor. Mahallemizde. Bugün 17 derece. Hava güzel. Akşam biraz yağmur yağmış. Evet, fırıldağımız burada her zamanki gibi Minnoş Sokak'ta. Akşama kadar Minnoş Sokağımızı bekliyor. Mahalleden taze haberler alıyoruz. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Fırıldak. Annem. Fırıldağımızın durumu stabil. Ondan sonra Ender Hoca'nın dediği gibi daha önceden izlediyseniz, izleyenler olduysa Haycan Hastanesi'ne götürdüğümüzü söylemiştik. Ondan sonra Ender Hoca demişti ki çok fazla yormayalım. Nasıl baktıysanız öyle devam edin demişti. Biz de öyle yapmaya çalışıyoruz. Günlerini mutlu mesut geçirmeye çalışıyor. Gayet kendisi ondan sonra bu şekilde iyi. Veterinere gitmediği için, çok sık veterinere gitmediği için morali de düzgün. Annem bir bakar mısın bana? Senden bahsediyorum. He? He? Sarı kulak. Fırıldak. Annem. Annem sen bana bakmıyor musun annem? Bakası da var, bak bakası da var. Bakmadan da duramıyor. Şöyle bir haber aldı yani. Bu annem lafına dayanamayan bir çocuğum var benim burada. Evet. Evet. Akşama kadar Minnoş Sokak'ta tabii ki Minnoş Sokak'ın camlarını kapatıyoruz serin olduğu zaman. Fırıldak burada. Örtüsünü de örttüm. Fırıldak burada takılıyor. Makbule çok fazla buraya gelmiyor. Biliyorsunuz Makbule keyfi keder. Fırıldak da ona zaten şey vermiyor, fırsat vermiyor. Fırıldak burada sakin sakin kafayı dinliyor, değil mi anneciğim? Ha? Değil mi anneciğim?
Dediğimiz gibi Ender Hoca'nın dediği gibi devam ediyoruz fırıldağın durumuna. Ondan sonra birçok zaten aşısını olmuyor. Yalnızca şey oluyor. İç ve dış parazitlerini oluyor. Herhangi bir aşı olmuyor artık. Ondan sonra böyle stabil olarak devam ediyoruz. Allah sağlıklı uzun ömür versin. Biraz Makbule'ye gidelim bakalım. Makbule ne yapıyor? Makbule'miz bu sene çok şey yapıyor. Hep uyuyordu gerçi ama çok uyuyor ya. Bak hala orada. Bak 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 bak. Evet. Biz kaloriferleri biraz yakıyoruz akşamları falan. Anneciğim. Anneciğim seni çok özlemişler. Mırkdaşlar seni çok özlemiş. Bir şey yapar mısın? Gözünü açar mısın anneciğim? Ha? Makbulemiz de böyle. Ondan sonra fırıldakla köşe kapmaca oynuyor. Kendini böyle dinlendirerek geçiriyoruz. SONBAHAR gerçi şu anda. Kış değil ama ondan sonra kış uykusuna yatmış gibi bir şeyiz yani. Titret annem kuyruğunu görsünler. Titret. Bari yani kuyruğunu titret de senden haber alsın herkes. Değil mi mırktaşlar? Evet anneciğim. Evet. İyiyim diyor. Kuyruğuyla gayet kendini ifade edebiliyor çocuğum. Ondan sonra onun bir de devamlı yattığı bir yer var. Orayı göstereyim. İki tane açılmamış, tabii taşındığımızda iki tane açılmamış kutumuz var. Koli kutumuz. O koli kutusunu burada yatak yaptı. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Evet, buraya yatıyor. Artık burası çukur oldu. Çukur oldu. Çukur olunca daha çok hoşuna gitti. Koli kutumuz burada duruyor. Buna ayakkabılık yapılacak. Ondan sonra bu kolimiz buradan kalkacak. Şimdilik böyle idare ediyoruz. Ama buradan bu koli kalktığında sanırım Makbule'ye buraya bir şey alacağız. Bir yatak gibi bir şey alacağız. Bilmiyorum artık. Fırıldak, hala bana bakmıyor musun anneciğim? Ha? Ha? Seni buradan şey yapabilmek için, çekebilmek için bayağı bir çaba harcıyorum annem. Ha? Hiçbir şey göremedik biz bugün ama kediler böyle. Bazen de göremeyiz yani. Evet. Her zaman göreceğiz diye de bir şey yok. Onlar kendi kişilikleri var. Kendi kişilikleri doğrultusunda bakarlar veya bakmazlar. Ha, bu kadar göreceğiz işte. Yapacak bir şey yok. Kedi besleyenler bilirler. Değil mi oğlum? Ha? Fırıldak, iki laf eder misin? İki miyav. Ha? İki miyav der misin? O güzel suratı gösterir misin? Kıvanç Tatlıtuğ. Ha? Kıvanç'ın Tatlıtuğ.
Ha? Göstermeyeceğim mi? O açın. O açın. Biz buna da razıyız değil mi? Değil mi Mırktaşlar? Biz buna da razıyız. Evet. Sarı sarı gördük ya, senin yaşam belirtin var. Evet, kulakları oynuyor çünkü. Ha bak. Ha. Ha, kulakları oynuyor. Evet. Sende de bir yaşam belirtisi aldık. Evet. Gayet mutlu mesut yaşıyoruz bugünlerde. Bir sıkıntımız yok. Evet. Yalnızca Fırıldak yaş mamayı kesti. Yemek istemiyor. Ben de zorlamıyorum. Çocuğum nasıl mutluysa öyle devam etsin hayatına. Ben diyor anne diyor kuyruğumla anlatıyorum zaten diyor her şeyi diyor. Yaşıyorum ben, sen merak etme diyor. Allah sağlık sıhhat versin yavrum. Yaşa. Hı hı. Yaşa bebeğim, yaşa. Hı hı. Titret kuyruğu, titret. Görüyorsunuz işte. Çocuğum gayet memnunmuş hayatından. Uyuyorum diyor. Beni diyor lütfen diyor şey yapma diyor. Ben diyor kuyruğumla diyor her şeyi anlatıyorum. Ne anlatıyor acaba? İyiyim diyor. Mutluyum diyor. Evet. Beni uykumdan uyandırmayın diyor. Evet. Canımı sıkmayın diyor. Evet. Bu çok şey yani çok net bir konuşma şekli ama. Çok net yani, hiç böyle bir incelik bir şeylik yok. Yapma, etme, beni rahatsız etmeyin. Ondan sonra iyiyim. Ondan sonra dokunmayın bana. Hı hı. Evet. Bana dokunmayan bin yaşasın diyen bir şey var. Usul, kaide. Ondan sonra konuşan bir kedi var karşımızda. Ne yapalım? İşte böyle. Yani kediler böyle. Yapacak bir şey yok. Ne derse o. Şey yapamıyoruz yani. Daha üstüne gidemiyoruz. İyi uyu bari, sen de uyu. Uyu. Evet. İyi, umarım iyisinizdir mırktaşlar. Bizden haberler böyle. Çocuklar vücut dilleriyle kendilerini anlatmaya çalıştılar. Ondan sonra daha fazla üstlerine gitmek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.